Ha, doktor bey, babam nasıl?
Durumu stabil.
İçeri giremez miyiz?
Çok kısa süreli olmak şartıyla sadece birinizi içeri alabiliriz.
Ben gireceğim yanına.
Tamam, arkadaş yardımcı olsun.
Dikkatli ol.
Tamam.
Nazım, yoğun bakımdayken hasta sizi duyar derler. Ben de babamla öyle vedalaşmıştım. Onu sevdiğimi söylemiştim son kez. Şimdi eğer sen beni duyuyorsan, oğlumuzun kanıyla yanında durduğumu hissediyorsan, ölme Nazım. Ölme çünkü bana hesap vereceksin. O teknede ne işin vardı? Can'a ne oldu? Bunların hepsinin hesabını vereceksin bana Nazım, sakın ölme. Sakın. Oğlumuzun acısıyla, yalanlarınla, benimle yüzleşmek için ayağa kalk. Sakın ölme. Eğer Can senin yüzünden öldüyse bana bunun hesabını vereceksin Nazım. Ölme sakın. Oğlumuzu aklayacaksın. Sakın ölme. Sakın.
İçeriden bir şey dediler mi?
Yok demediler. Ama iyi olacak, merak etme.
Bekleyeceğiz yani, net bir şey yok.
Beklemeyeceğiz. Ben daha fazla Can'ın kanıyla beklemek istemiyorum burada. Eve gidelim.
Babam uyanırsa?
Nazım abi uyanınca ben size haberdar ederim Eliz Hanım.
E, ilk uyanınca bizi soracak, bizi görmek isteyecek.
Tamam, biz hemen geliriz. Olur mu? Hem Çınar hep de bizi merak etmiştir.
Tamam.
Hadi. Ömer, sen
Ben buradayım Süreyya Hanım. Merak etmeyin. Bir gelişme olursa size haberdar ederim.
Nazım uyanana kadar susmaya devam edecek misin diyecektim.
Anlamadım Süreyya Hanım.
Bence anladın Ömer. Marina'ya hepimizden önce sen gittin. Dün gece ne olduğunu, Nazım'ın ne işler çevirdiğini biliyorsun bence.
Süreyya Hanım bakın en başından...
Ömer dün benim kutlamamda Benim evimde, bahçemde, hayatımda hiç görmediğim silahlı adamlar vardı. Kimdi onlar?
Ben bilmiyorum Süreyya Hanım. Orada değildim.
Ben oradaydım ama Çınar oradaydı. Eliz, Ayaz, benim ailem oradaydı. Dün gece Nazım vuruldu. Gencecik masum bir kız canından oldu. Benim oğlum gitti. Ve sen hala susmaya devam edeceksin.
İnanın sizden farklı bir şey bilmiyorum.
Ama canım katil olmadığını biliyorsun. Kendini öldürmediğini de biliyorsun.
Biliyorum. Ama Can'ı tanıdığım için, sizden bir şey sakladığım için değil.
Peki Ömer. Öyle olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.